Arkadaşlar hoş geldiniz. Bakın kim var burada? Thor var. Thor ve eşek var yanımızda. Eşek yeni oyuna başlıyorsun. Nasılsın? Heyecanlı mısın?
Ay çok heyecanlıyım. Neymiş bu?
Thor, Thor. Marvel'ın Thor var ya. Marvel Thor. Hani şimşek adam. Oo, bak.
Güzelmiş.
<laughs> Çok güzel değil mi? Beğendim.
Ay ay ay.
Ay. Woohoo. Bak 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 neler.
Ne yapıyorsun?
Süper hareketler var değil mi?
Aa, bak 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 bak. Aha, vurdu mu?
Vallahi güzel oldu. Ne olacak?
Vaa.
<laughs> Oho, karşımıza korkunç bir yaratık geldi.
Aa.
Şimdi bakalım neler olacak, bekliyoruz. O bize füze fırlatacak, biz onu indireceğiz. Aa, kedi kendine indi.
Aa.
Vaa!
Vaa.
Venom o da geldi.
Oo.
Kaslar baslar o biçim. Vallahi kıyafet kara pantermiş ya. Venom zannettik ya. Diyor ki T'Challa diyor, dünya seni korumaya ihtiyacı var diyor. Hadi dalalım diyor. O zaman dalıyoruz, hadi bakalım. 5 numara ne yapıyormuş bakalım. <laughs> Uhu! İnanılmaz. Savaştayken karakteri değiştirebilirsin diyor. Hop değiştirdik. Sonra ne yapıyormuşuz? Ha, tekrardan saldırmaya. Oo. Aa, Kara Panter'e bak. İnanamıyorum. İnanılmaz. Uhu. Kara Panter'i seviyorum ya. Şu ne yapıyormuş? Uhu. <laughs> Çok güzel değil mi?
Neler oluyor ben anlayamadım.
Bir numara ne yapıyormuş? Vay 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 vay. Hepsine saldırdım ya da. Şahitlerim var. Bu arada kaç like alır bu? Söyle bakayım.
10.000 like.
10.000 like alır mı?
Alır. Biraz önceki yakışıklı nerede?
Yakışıklıyı geri getirelim mi?
Getirsene, ben onu çok beğendim.
Bir de bunu merak ettim ben. Bir numarası ne yapıyormuş? Oo, bu da... <laughs>
Vay canına.
Aman yarabbi, bunlar nasıl hareketler bunlar.
Neler yapıyor bu?
Süper süper süper.
Bu bildiğimiz oyunların dışında bir şey. Çok dehşet bir şey.
T'Challa diyor. Yani T'Challa diyor ya. Kara Panter diyor. Ne oluyor lan dünyada diyor.
Dünyada neler olmuş?
Neler olmuş, ortalık karışmış. Ya ortada istila varmış diyor. Ondan sonra diyor onları indireceğiz diyor karşı taraftan. Baksana diyor. Neler geliyor öbür boyutlardan bir şeyler akıyor buraya diyor.
Oo.
Müttefiklere ulaşalım diyor. Bu da onaylıyor. Bu da kim? Bunu tanımıyorum ben.
O kim?
Bu sağdaki Kara Panter'le Thor bize yeter ya. Geri kalanı fıs.
Şimşek adam o da.
Alo. Thunderbolt diyor. Yıldırım çakıyor diyor. Odin'in sakalı adına diyor. Benim babası bu babası. <laughs> Durumu inceleyek diyor. Hadi bakalım. Uçtu gitti.
Aa, bir de uçuyor mu bunlar?
<laughs> Ana oku takip ediyoruz arkadaşlar. Marvel Future Fight ismi bunun. Tavsiye ediyorum. Bakın şimdi şöyle E tuşuna bastığımız zaman şu Q'ya mı basıyorduk? Ha yok, önce oku takip ediyoruz. Oku takip et, oku. Oku.
Bu tarafa gitsene.
Bu tarafa mı gidiyorum?
Kaptan Amerika geldi. Thor'a vuruyor ya. Ne yapıyorsun siz, Avengers'ınız?
Ay.
Manyak mısın? Öyle gökyüzünden indirirler işte adama. Ya Kaptan Amerika tuttu saptan ne olacak böyle?
Ne oldu buna ya?
<laughs> Ya Kaptan Amerika şaşırmış, aklı gitmiş ya. Sen bana bak, hala dövüşeceğim diye uğraşıyor. İç savaş çıktı Marvel'da.
Bak. Bak. Aha vurdu.
Ana vuruyor.
Ateş çemberi var orada.
Ana kalkan gitti.
Kalkan.
Kalkan gitti Steve. Steve diyor.
Çok güzel.
Niye? Çünkü bunun adı Steve biliyorsun. Yani Steve gözlerini aç diyor ya, bize niye saldırdı diyor.
İçine bir şey mi kaçmış?
Çok geç diyor. Steve'i dümdüz etmişler. Kalkanı kalmış yadigar diyor.
Yazık.
Yazık. Asgardlar adına, Odin adına kim var orada? Gözlerim bana oyun mu oynuyor, elf gözlerim. Ana aynılarımız geldi.
Aa, klonlamış.
Aa, öbür boyuttan klonlarımız geldi eşek.
Ateş çemberinin içinden çıktılar.
İnanamıyorum. O başka boyuttan gelen şeyler var burada eşek, gördün mü?
İşte diyorum ya ben sana şu arkadaki.
Aa, tıpkı bizimler. Onda biz bir hayli gerçeğimizi diyor bak ya, kim gerçek kim yalan göreceğiz şimdi.
Aa,
Kaptan Amerika eşek. Hadi bakalım. Oho, neler oluyor öyle. Süpermiş. Hadi başlayalım. Aha, yetenekleri kullanıyoruz.
karşılıklı dövüştürsene.
Arkadaşlar dur bakayım, şöyle değiştirebiliyoruz mu? Oo, çok güzel oldu. Woohoo. Yine karardı ortalık. Yıldırımlar, bilmem neler. Baş düşmana girelim. Baş düşmana.
Kim ki? Baş düşman kim ki?
Baş düşman şu aralarında kara panter vardı bir tane. Şakal kara panter.
Ha, iki tane kara panter oldu ama orada. Vay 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 vay.
Süpermiş. Vur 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 vur.
Bak ya. Şu güç mü topluyor?
Süper ya. Süper Mario.
Sen oyun oynarken beni unuttun.
<laughs> Özür dilerim eşek. Sen de bir şeyler söyleyeceksin muhakkak.
Söylüyorum beni duymuyorsun. Şu yuvarlak içine alınmışlar kim diyorum.
Yuvarlak için almışlar baş düşman işte. Baş düşmanı indiriyoruz.
Baş düşman baş.
Baş düşman, baş düşman. Bak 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 şurada basın. Obo. Süpermiş.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Az önceki kalkanı bana verir misin?
Kalkanı tabii alırsam geri vereceğim.
Boşa çıktı nasıl olsa.
Tabii ki. Ano.
Aa, bu kim? Aa, benim yakışıklı gelmiş. Aa.
Biz yeniyoruz galiba eşek.
Yeniyoruz mu? Bilemedim. Aha, ekran gitti.
Ano, karardı ortalık. <laughs>
Tekrar bitiyor diyor. Kim bitiyor? Aa, bu abla kim?
Bu da kimmiş?
Joe Sasta.
Geçelim. Jahosta gayet tamam diyor. Buraya diyor Nick Fury'nin diyor mesajını diyor. İletmeye geldim. Bu tek gözü olmayan bizim Nick Fury vardı ya hani filmde de vardı.
Ha, Fury Fury.
Ondan sonra Fury Fury Fury. Bu da abla da galiba basar Rusça konuşuyor.
Rus mu bu?
Rusça.
Aa, hiçbir şey anlamıyorum.
Oo, bak neler varmış burada. Takım falan savaşı yapıyoruz.
Bak burada gir diyor.
Girdik. Hadi bakalım hikaye ilerleme seviyesi. Göreve gidiyoruz. Efendim Bence artık hazırsın diyor. Hazır mıyız eşek?
Bu abla öyle diyorsa öyledir. Bu önemli bir ablaya benziyor.
O zaman başlıyoruz. Dünyanın sonu geldi. En büyük sorunumuzun bu olduğunu düşünüyorum. Evet, hadi ilerleyelim. Hydra, Hydra. Aa, Natasha Romanoff, Tony Stark, demir adam. Herkes burada, inanamıyorum.
Abla gene geldi.
Abla geri geldi. Rus abla İngilizce konuşmaya başladı. Bir anda öğrendi. Evet, bunları hızlı hızlı geçiyoruz arkadaşlar. Hatta yukarıdan geç diyelim. Evet, şimdi diyor erişim doğrulandı diyor. Efendim saldıracağız. Bak burada herkes vardı, bütün karakterler. Abo, Stark Kulesi yakınları Manhattan.
Ananı.
Ana uzaylılar gelmiş. Kaptan Amerika ile saldırıyoruz.
Anam.
Aha.
Anam.
Kaptan da ne vuruyor be maşallah.
Wow.
Uhuhu.
Kalkanlı neyimli bunlar böyle bir değişik.
Oo. Süper süper. Sağdan soldan bak bak neler yapıyor. Kalkanıyla vuruyor, uçuyor kaçıyor.
Az önce bu karşı tarafta değil miydi?
Neler oldu öyle? Neler oldu kaptan? Bir daha vur, bir daha vur, bir daha vur. Uhuhuhu. Yukarıdan örümcekler geldi.
Aa,
Ama ne vurdum be? Ne vurdum be?
örümcek.
Ölümcek, ölümcek, ölecek, ölümcek. Ayağa kalkamayız. Bir daha örümcek. Aa, Romanov geldi. Romanov saldır yavrum. Düşüncelere dalmıyoruz.
Aa,
Adamlara dalıyoruz Romanov.
uzaylı galiba bunlar.
Uzaylılar gelmiş evet.
Evet, uzaylılar gelmiş. Bu sene zaten dünyayı uzaylılar basarsa hiç şaşırmayacağım. Aa.
Amma da fazla. Aa, Iron Man de geldi.
Aa, o ne ya?
Hey, herkes burada. Demir Adam, Iron Man, Kaptan Amerika, Natasha Romanoff.
<laughs> Ne oldu ya?
<laughs> Ne oldu ya?
<laughs> Ortalık toz duman oldu.
Çok kötü karışmış.
<laughs> Dumandan boğulacağım birazdan. Bak yangın da çıktı.
Evet, buradan gidiyormuşuz.
İtfaiyeyi çağırın.
Kaptan Amerika geliyor. Hop. Ve ne güzel vurdum ama be, değil mi?
Evet. Vur vur.
Aha.
Aa, eliyle bir şeyler yap.
Bölüm sonu canavarı bu eşek.
Aa, gerçekten mi? Biz yendik mi? Aha düştü. Garip yaratıklar düştü.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Bir tane daha vur. Vur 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 vur. Vursana. Vur şuna. La oğlum vursana.
Vuruyoruz işte ya, ne yapalım Allah Allah.
Öldüremiyorum bir türlü.
Vuruyoruz işte, al.
Baş düşman. Aha. Yamulttun ha.
Baş düşman gitti. <laughs>
Oyunda bitti galiba.
Evet.
Bölüm bitti.
<laughs> Bölüm bitti. Bölüm sonu canavarını indirdik.
Aha yeniden.
Iron Man çok fazla. Büyücüm tümü nereden geliyor diyor. Hemen bakalım bakalım neler söylüyorlar. Evet, dikkat ol Tony. Dikkat et, dikkat et.
Aa, Tony Tony.
Ağzına yüzünü değiştirdiler Tony diyor.
Tony Stark mı?
Evet, Tony Stark tabii. Iron Man demir adam.
Aa, çok akıllı bu adam.
Çok severiz. Evet, Kaptan Amerika, Tony Stark hepsi burada maşallah be. Hey be, Kaptan Amerika Power. Görev tamamlandı. Hadi bakalım ileriye gidiyoruz. Acil mesajımız geldi. Ve enteresan saldırılarla ilgili bilgiler de burada veriliyormuş. Şimdi nereye geldik?
Hedeflemeyi yok say falan dedi.
Laboratuvarın içine geldik. Stark Kulesi'ne. Demir Adam'ın kulesi yok muydu?
Aa.
Oraya geldik.
Biliyor musun, ben bu Stark Kulesi'ni görmeyi çok istiyorum.
Hadi bakalım, biraz yaklaştım. Stark Kulesi Amerika'dadır herhalde. Şu neymiş?
Herhalde.
Buna basınca ne oluyor? Son dakika haberleri alabiliyormuşuz. Oo, çok güzel.
Oo, kalkanını nasıl gönderdi? Eşek gördüm. Uf.
Of, yapıştır. Vur. Vursana. Vur diyorum. Vur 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 vur, gebert. <laughs> Kıza bak ya.
Bunu değiştirebiliyoruz mu? Aha, ana, Iron Man oldum ben.
Kızıl. Kızıl kızı ne ettin kızıl kızı?
Uhu. Bilmiyorum da Iron Man oldum ben. Çok heyecanlıyım.
Ay. Bu ne kadar değişik bir oyunmuş.
Iron Man de iyi vuruyormuş ya.
Çok güzelmiş, bunu beğendim. Bir daha oynayalım.
Ay, Iron Man süpermiş ya. Bak bak bak. <laughs>
Aa! Dönerek vurdu. Oh.
Neler yapıyor öyle?
Oo.
Dur tekrardan. Aa, Romanov olduk. Romanov'a da bakalım o neler yapıyormuş.
Kızıl kızın adı Romanov muydu?
Uhu, Romanov da iyiymiş ya. O otomatik silahla taradı, inanamıyorum.
Aa. Aha vurdu.
Çok güzel, bir daha değiştirelim. Hayır, bunu değil.
Aa gitti.
Ay, Iron Man yok mu? Iron Man.
Iron Man neymiş?
<laughs> Iron Man demeye çalışıyorum akıllı.
Iron Man mi demek istiyor? <laughs> Seni şapşik.
Iron Man. <laughs> Iron Man.
Çok şapşiksin ya.
<laughs> Çok çok gidiyoruz. Aha, savaş makinesi.
Düşman saptandı. Tony.
Bunu ben yaptım, bana saldırıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Evet, geçtik.
Aa.
Evet, geldi.
Geldin. Vur. Gebert. Yapıştır.
Uuu, iyi vurduk ha, iyi vurduk.
Ağzına ağzına vur.
5 numara ne yapıyormuş? Uf, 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 uf.
Kör etmiş.
<laughs> İndirdik bile. İnanamıyorum, çok güzeldi.
Biri birini kör etmiş. Sadece orayı okuyabildim.
<laughs> Aa, hızlı geçiyorum, o yüzden kafa karıştı eşek.
Çok hızlı gidiyor.
Şimdi bir tane daha geldi, ne yapalım?
Evet.
Şuraya mı gidiyoruz? Oo, nereye gidiyoruz?
Aa, ne oldu?
Ana, bir ışınlandık gibi.
Bir yere geldik.
Işınlandık geldik. Nereye geldik? Ha, şunları indireceğiz. Dur ya ben şu...
Tony.
Ya hayır, bunu istemiyorum. Ben şey istiyorum. Ya ne olur ya, ne olur. Iron Man olsun. Aha, aha, Iron Man.
Aa.
Iron Man, hadi ne olur Iron Man. Ya ben Iron Man istiyorum ya.
Niye ya? Bu kız güzelmiş.
Güzel kız ama Iron Man çok kötü kız.
Vuruyor ne güzel bak. Oo, hepsini yok etti.
Ne vurdu be?
Vur vur. Bence bunda devam edelim. Hadi hadi.
Çok güzelmiş.
Devam.
Vuruyoruz.
Iron geldi.
Aha, Iron Man. Iron Man oldum tekrar. Bak bak bak.
Iron Man. <laughs> Aa, döne döne adamlar.
Huhu. Çok güzel vuruyor ya. Bak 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 şimdi ne yapacağım bak. Bak şimdi ne yapacağım bak.
Uuu.
Aha gitti. Aha gitti. Iron Man çok güzel ya.
Bütün düşmanı yok ettin galiba.
Bayılıyorum buna. Evet, nereye gidiyorum? Nereye gidiyorum?
Nereye gidiyorsun?
Aa, şurada bir tane kalmış. <laughs> Çizdim onu da.
Ha, cızıkla.
<laughs> Nereye gidelim? Uçuyoruz gidiyoruz. Eşek.
Iron Man nereye gidiyorsun? Bir durdurduğun yerde.
Iron Man. Şuraya gitmeyeceğiz mi? Aha geldik. Hop, yukarıdan indiler gene. 5 numara.
Aa, gene örümcekler geldi.
Aha gitti. <laughs> Örümcek geldi. Örümcek gitti.
Aa, bir tane daha var. Vur vur. Aa, gene geldi.
Oo, süpermiş.
Geldi, yukarıdan geldiler, bir sürü geldiler.
Aa, füzeler attım. Füzeler attım.
Ortalığı yıktı oğlum, ne ettin lan?
Neler yapıyorum öyle ben ya?
Stark Endüstri'nin içindeler bunlar.
Bak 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 bak.
Bak onları da öyle indirdim.
Aa, sen...
Gördün mü? Ne kadar güzel indirdim değil mi eşek?
Hay.
Çok güzel ilerledik. İstersen bugünlük bu kadar diyelim.
Hay. Tamam, yarın devam ederiz.
Yarın buradan devam edelim. Olur mu?
Aa, Vision geldi. Bak yarın onunla devam edelim.
Vision çok severiz evet. Evet, buna saldıracağız.
Tamam.
Şahitlerimiz var. Saldırıyoruz 15 kişiye.
Tamam.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Eşekle yeni maceralar için bizi ayrı bizi ne?
İzlemeye devam edin.
Bravo eşek. <laughs> Hoşçakalın.
<laughs>